Merhabalar, ben Derya. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kadayıf tatlısı yapacağım. Kullanacağım malzemeler beş yüz gram tel kadayıf, iki yüz gram tereyağı, bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir kase kırılmış ceviz. Şerbeti için ise üç buçuk su bardağı toz şeker, üç buçuk su bardağı su, bir dilim limon. Ben tepsi olarak dikdörtgen borcam kullanacağım. İlk önce tepsimizi yağlıyoruz. Evet, tepsimizi yağladık. Şimdi çok az kuru kadayıf serpiştireceğiz tabanına. Tepsimizi kenara alalım. Yağlarımızı bir kaba alıp eriteceğiz. Kadayıfımızı yoğurma kabına alıyorum. Erittiğimiz tereyağını kadayıflarımızın üzerine gezdiriyorum. Şimdi her tarafını emene kadar ovuşturacağım. Ben kadayıflarımı daha öncesinde küçük küçük kesmiştim. Gördüğünüz gibi kadayıfların boyutları küçük küçük. İster böyle elinizle kırarak yapın, isterseniz doğrayın ama ilk etapta doğramak daha kolay oluyor. Şimdi kadayıfların yarısını tepsinin tabanına döşeyeceğiz. Kuvvetlice bastıracağız. Cevizimizi serpiştiriyoruz. Şimdi ikinci katını döşeyeceğiz. Elimizle bastırıyoruz. Tatlımız hazır. yüz seksen derece önceden ısıttığımız alt üst ayarda pişireceğiz. Tatlımız pişerken şerbetini hazırlayacağız. Tatlı sıcak, şerbet ılık olacak. Şerbet için üç buçuk su bardağı suyu tencereye alıyoruz. üç buçuk su bardağı da toz şekerimiz vardı. Bir dilim de limon. Kaynara çıkana kadar karıştıracağım. Şerbetimiz kaynamaya çıktı. Orta ateşte yirmi dakika kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Tatlımız pişti. Tatlımızın şerbetini vereceğim. Tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık olacak. Tatlımız üç saat dinlendi. Şerbetini çekti. Şimdi dilimleyelim.
Tatlımız servise hazır. Tatlımız çok güzel oldu. Yapanlara kolay gelsin. Ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.